Merhaba arkadaşlar, Y K S iki bin yirmi beş sıralamanıza göre ne kadar altında veya ne kadar üstünü tercih yapmalısınız, listeniz nasıl olmalı detayları aktaracağım. Sadece abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi açıklamadaki linkten bu arada Y K S listeniz, tercih listeniz hazırsa hangi üniversite gelir gelmez öğrenmek istiyorsanız açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Veya tercih listeniz hazır değilse size özel, kişiye özel sıralamanıza göre istediğiniz bölüme vesaire üniversitelere göre bir liste hazırlayabiliriz. Yine açıklamadaki linkten iletişime geçmeyi unutmayınız. Şimdi dostlar konumuza geçersek diyelim sıralamanız yüz bin. Ne kadar altında ve ne kadar üstünde bir, e, ter-, tercih yapmalısınız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Seçeceğiniz bölüm çok önemli. Seçeceğiniz bölümün kontenjanı artmış mı azalmış mı bu çok önemli. Azalmış olan bölümlerde şunu söylemeliyim ki diyelim yüz bin sıralamanız var. Ortalama doksan bin, en max seksen beş bine kadar, e, altına inebilirsiniz. Tabii ki seksen beş bin veya doksan bindeki bir, e, üniversitenin gelme ihtimali düşük. Ancak siz eğer o üniversiteyi istiyorsanız şunu söyleyeyim sizlere, kesinlikle, e, şansınızı denemelisiniz. Tabii ki dediğim gibi bunları eğer, e, detaylıca da araştırmanız gerekiyor. Yapamıyorsanız, detaylıca araştırmayı vesaire bilmiyorsanız, liste oluşturamıyorsanız kendinize, e, açıklamadaki linkten iletişime geçebilirsiniz. İşte biz tam olarak orada devreye giriyoruz. Yani size bunu söylememizin sebebi bu. Bizimle iletişime geçin ki o istediğiniz bölümün, e, üniversitenin kontenjan artışı azalmışı, bunların tüm detaylarını A'dan Z'ye inceliyoruz. Biz o şekilde liste hazırlıyoruz ama dediğim gibi siz eğer yapamıyorsanız e, yaklaşık on ila on beş bin altına kadar inebilirsiniz. Tabii ki bu yüz binde. Diyelim sizin sıralamanız on binde. sekiz bin, yedi binlere kadar altına inebilirsiniz. En max altı bine kadar inin, fazlasına inmeyin. Ne kadar üstüne çıkarsanız fark etmez ama garanti gelebilecek bir üniversitede yazmayı tercih listenizin sonuna unutmayın. Ne olursa olsun sıralamanız, isterse iki yüz bin, isterse elli bin, isterse beş bin, isterse yüz bin, hiç fark etmez. Hangi sıralamada olursanız olun. Örnek veriyorum yüz bin sıralamadasınız. Ortalama en alta yüz elli yüz altmış bin hatta iki yüz bine yakın, e, sıralama ile öğrenci alan üniversiteleri tercih listenize eklemelisiniz ki en azından garanti gelebilecek bir üniversite olsun, boşta kalmayın. Yani, e, bunu ben zaten kesin kazanırım diyebileceğiniz bir en azından üniversite olsun dostlar. O nedenle dediğim gibi bunu çok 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 dikkat edin. Bunu çünkü hata olarak birçok arkadaşımız yapıyor. yüz bin sıralaması en alta yüz yirmi bin, yüz otuz bin yazıyor, sonra bir bakıyor gelmiyor üniversite. E gelmez çünkü ona göre dikkatli bir şekilde tercih listesi hazırlamalısınız. Daha detaylı bilgilendirmeler yapacağım sizlere. Abone olmayı ve bu süreçte videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayınız. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Aynı zamanda dediğim gibi açıklamadaki linkten, e, tercih listesi oluşturabiliriz veya listeniz hazırsa, e, size hangi bölüm gelebilir, hangi üniversite gelebilir bunları detaylıca araştırıp söyleyebiliriz. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bize ulaşmayı unutmayınız linkten. Görüşürüz dostlar. Dikkat edin kendinize.